Altına mı indin? Karşını toprakla mı kapadın? Al. Merhaba arkadaşlar, video çekiyoruz sizlerle beraber. Ne yapıyoruz abi? Doruk'la Minecraft oynuyoruz da Doruk önünü kapamış. Doruk gizli kahraman. Oğlum Roblox'taki adın aklıma geldi.
Oo!
Adın gizli.
Emre sen benim e, altyazı yaparsın, editlersin videoyu, tamam mı?
Tamam.
Çünkü benim sesim pek gelmiyor.
Arkadaşlar Doruk bir konuş.
Ne yapıyorsunuz?
Evet, Doruk'un sesini duyanlar like atsın. Duymuyor.
Oo!
Duymayanlar yorumları alma bu arada Niko'nun onlar.
Bana ne? Bekle, Nikon yatağını kıracağım. Haha. Niko bunu gör.
Niko bu arada senin yatağını kırdı neyse.
Şunu hatta şey ne yapayım? Çalmayacağım, sadece bakacağım neler var. Bu.
Sen o yatağı kendi odana koyarsın. Senin, senin odanı kendi odan yaptı bu.
Buranın kapısı.
Kendi odası yaptı bu arada Niko.
O yüzden zaten kapılarını kıracağım onları. Onun. Ama hak ediyor. Kıramadım.
Kanka neyse arkadaşlar ben bir durdurayım. Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Bir şey diyeceğim kanka.
Heh.
Netherite'ımı göstereceğim ama çalma.
Tamam, çalmam.
Bak, al sana Netherite.
Bir saniye bakayım. Burada mı?
Hı?
Hani bakayım. Harbiden antik ne en kas.
Neyse kanka yanına taş eşyaları al, sonra eşyaları gitmesin. Değil mi?
Zaten taş eşyalar yapacağım şimdi. Madene ineceğim.
Arkadaşlar Doruk'u bekleyelim biz. Nether'a gidince videoyu başlatırım. Arkadaşlar Doruk kendine taş eşyalar yapıyor. Neyse arkadaşlar ben Nether odasında Doruk'u bekliyorum. Kanka bu arada salonun yanında. Arkadaşlar bu arada Niko Doruk'u hiç sevmiyor. Doruk da Niko'yu hiç sevmiyor. Neden aralarında ne oldu bilmiyorum ama neyse Niko, Doruk, Niko diyorum. Doruk gel.
Ne?
Gel Şerif. Ben Nether'a gidiyorum kanka.
Tamam, bekle.
O kapıdan, karşındaki kapıdan girersin.
Şunu elime alayım. Ay, bunları ben atmadım.
Bu arada arkanda
Biliyorum, şurada Nether odası yazıyor. Gördüm. Nether odasında
kanka bu arada Bastion'a gireriz biz.
Bastion var.
Evet ama en son Bastion'a Niko girmişti.
Niko'nun girdiği yerlere normalde girmem ama Emir'in hatırına geleceğim.
Neyse ya.
Emir'in hatırına.
Allah. Arkadaşlar Nether'a geldim de boğuluyorum. Nether'da boğuluyorum. Hiçbir yere girmedim. Neyse. Ha gitti boğulma. Etkisi. Ne nice kınk.
Bu arada Nether... Bu arada ben yanıma elmas kazma alayım. Netherite bulursak alırım. Değil mi?
Evet, bence daha.
Sonuçta sana bir faydası olmaz değil mi benim haritam?
Yani. Aslında olabilir ama. Ya ben, ben bulursam. Ya gerçi benim demirim yok da demir falan bulurum belki. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar şimdi ben
<gasps> Aa ben, ben bir salaklık yaptım. Tüm eşyalarımı aldım yanlışlıkla.
kanka bu arada birbirimize vurmayalım.
Eşyalarımı bırakıp geliyorum. Tamam.
Neyse arkadaşlar ee, biz biz bir düzelip geliyoruz. Arkadaşlar oyun modu şu anda normalde. Haberiniz olsun, oyun modu normalde, yani yaratıklar bize saldırabiliyor.
Evet arkadaşlar, benim sayemde yaptı.
Arkadaşlar şimdi oğlum bak sen şimdi bir lava gireceksin. Aa da bak kırmızı oluyorsun bak. Çocuk. Baba bak. Lava girerseniz daha güzel hayatta kalıyorsunuz. Biz de bay... Oha. Oha, gast var. Gast var, what?
Tabii gazda olacak.
Hem de Nether portalının, bizim Nether portalından girmiş. Gerçek dünyaya giriyor şu anda. Kanka bak.
E, tam da o küçücük yerden giremez ki.
Kanka şimdi o oyun modunu kanka bir kolaya alayım.
Hı.
Çok kolaya.
Ama
Gast var oğlum dibimizde.
ya oğlum gazdan ne olacak ya? Ya gerçekten çok korkaksın.
Oğlum ateş topu atar, her şey gider.
Ya her şey gitmez çünkü senin elinde hiçbir şey yok.
Nether portalının ateşi giderse ne olacak? Sonra oğlum bak direkt çıktığımız an Gast bize ateş topu atacak bu yoldan. Gast çünkü Nether portalının önünde nöbet tutuyor bildiğin.
E gaz yok burada.
Gitmiş. Ama sesi geliyor.
Gelmiyor. O sesler lagma.
Az önce gördüm ben kendi gözümle.
Biliyorum zaten ateş etme sesi geldi.
Az önce Gast bana saldırdı.
Ölüyorum. Lava düştüm. Düşmedim. Gerçek dünyaya gidiyorum. Ateşler içinde yanıyorum. Ve hala gidemedim la. Lan yanıyorum. Heh, gittim.
Aa! Lan!
Öldüm, eşyalarım bana geldi. Hemen atıyorum.
Şimdi magma magma gerçek dünyaya geldi la.
Lan ben de öldüm. Gerçek dünyada magma küpü tarafından katledildim. Bana taş baltamı ve taş kazmamı ver.
Vereceğim ama şu ilk önce magmaları öldürmem lazım. Öl lan bebe.
O, o magma mı geldi ters dünyaya?
Neyse. Ee, şey şunu al. Bu senin.
Bu arada benimkilerin full doluydu.
Hayır, full dolu değil. Çünkü full dolu yok. Ha varmış, bir saniye. Öbür baltayı bana at. Öbür baltayı bana at.
Full dolsun var.
Evet. Öbür baltayı bana at geri.
Bekle.
Senin daha bir şeyin yoktu bu arada.
Evet. Bekle. Bekle. Ka- Arkadaşlar bekleyin.
Gel gel.
Arkadaşlar bir oyun modu normalde peşimizden magma küpleri geliyor.
Gelsene. Yani olması gereken gibi şu an oyun. Şeyden e, gideceğiz.
Da kanka.
Piglinler var. Neyse hadi gidelim. Ben gidiyorum.
Kanka bekle.
Aa, ghostlar! Hem de iki tane. Götüme vurdu. Ghost'un üstüne doğru gidiyorum. Ghost mudur, ghost mudur valla. Korkudan ben altıma sıçıyorum şu an.
Gaz. Gel bak gel gel gaz gel gaz. Gel gaz.
Gel la gel, gal gal gil.
Kanka.
Ben şu an nereye kaçtığımı bilmiyorum.
Gel gaz. Gönderene iade. Gönderene iade başarımını kazandım.
Emir! Emir! Buradayım, arkana bak. Arkanı dön. Arkandayım ben.
Nerede?
Arkanı dön. Evet evet. Gel. Gittin. Gittin.
Ben korkudan her tarafa doğru koşuyorum.
Şu, ah, biraz geldin. Şeylere doğru git. Hayır oraya değil. Böyle taşların olduğu yere git. Taşların olduğu yere git.
Heh.
Taşların, evet oraya gel. Gel. Gel daha çok. Yaklaş. Yaklaş.
Kanka ölsek mi biz?
Ben ölmeyeceğim de. Çünkü benim canım full. Evet, evet.
Oh!
Oradayım, oradayım.
Gönderene iade başarımı.
Oradayım evet. Gel. Gel gel oradayım.
Ne?
Lan kim vurdu? Bana birisi vuruyor. Magma. Lan lava düştüm. Ve iki tane, üç.
Bana da magma geliyor.
Bana üç, şu anda üç tane magma saldırıyor.
Gel bakalım, magma ile P V P atıyorum şu anda.
Ben ka kafamı kapattım.
Magma ile P V P.
Kafamı kapattım. Şu an iki kalbim var. İki kalp. Bir buçuk kalp. Bir kalp. Yes!
Öldüm.
Bir kalp.
Ben öldüm.
Neyse bana vuramıyorlar. Enayi.
Kanka ben şimdi
Zaten mağara evinde yaşadığımız için yapabilirsin daha bir sürü. Ben şu an burada seni bekleyeceğim. Çünkü gerçekten canım çok az. Ve beni büyük ihtimalle bulamayacaksın.
kanka bu arada gece, gece ise değil. Kanka Kanka ben şimdi tahta eşyalarla geliyorum. Taşı da boş ver, direkt tahta eşyalarla gel. Taş bile değil. Tahtayla geleceğim direkt ben. Korkudan tahtayla geleceğim yani. Hatta altın eşyalarla gelsem. O bu arada mağara evi olduğu için zombi doğuyor.
Gelin lan. Gelin lan.
Kanka içeride zombi doğar, doğuyor bu arada. Oha lan!
<laughs>
Eve gelmiş.
Hoş gelmiş lan. Ona ev yap.
Hello. Ama lavda olmayınca ölür ki bu.
Hayır ölmez. Ama şey zaten lavlı yapacağım. Vuruyor. Allah Kur'an çarpsın öldüm. Yarım kalp.
Kaka sen gel bir. Beraber gidelim.
Kaka mı? Ben kaka mıyım oğlum?
Kaka gel. Ben artık kanka kanka diyeceğime kaka diyorum. O kadar korkuyorum.
Ay pardon.
Gel gel gel. Kanka.
Ben girmem o, o, o cehenneme. Zıkkım. Televizyon. Vestel.
Arkadaşlar.
Bey.
Arkadaşlar bu arada o videoda olduğumu unuttum lan korkudan.
Yes. Biz bayağı bir korktuk.
Video on bir dakika. What? Kapının içinden geçtim.
Çünkü kapı açık.
Kapalıydı. İçinden geçtim. Nice.
Belki de açıktır ama sen oyunun donmuştur.
Kanka bu arada
Dalaşmak yerine benden ilham alsın bana bıdı bıdı diyen tırı vırı bı bı bı.
Kanka bu arada bu
Dalaşmak yerine ben... Ne?
şimdi dünyanın Niko'nu Niko parkur yaparsa.
Bu arada dalaş.
Aşağı düştüm, öleceğim. Ölmek üzereyim.
İnşallah ölürsün.
Niko'yum ya, o yüzden biliyorsun.
Evet.
Lan oğlum parkur yapamıyorum. Bu arada vurma. Tek başına oynarken.
And you for me. Ah, nigga.
Oğlum sen yapınca ben de korktum. Kanka hadi uyu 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 uyu.
Uyumayacağım.
Uyumayacak mısın? Arkadaşlar ben bir Doruk'u uyutup geliyorum.
Pardon. Vallahi bilerek vurmadım.
Arkadaşlar Doruk bu arada şu anda odasını genişletiyor. Ben de o da...
Oo! Benim bir yan odam Nether odası lan.
Ne?
Benim bir yan odam Nether odası. Bekle, ben Nether odasına bir küçük bir giriş yapacağım.
Hı. Oğlum burada... Aa ya kanka.
Güzel. Güzel.
Yanlışlıkla vurdum.
Ne?
Yanlışlıkla vurdum.
Tamam. Buraya dokunmayacaksın ama. Tamam mı?
Ne?
Dokunma buraya. Buraya dokunma. Burası güzel. Oo, bu da kapı nereye? Oo, doğru odasıymış. Dokunma, dokunma.
Ben, tamam şimdi ben Niko olayım, tamam mı? İyi ya oğlum ya şu Doruk. Aa Doruk var burada lan. Lan tamam tamam vurma vurma. Oğlum bu Doruk bana vuruyor. Arkadaşlar şimdi video açıkken Niko'nun odasını ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Ne yapacağım?
Oha! Lan bir toprağa iki toprağa çevirdim. Bir bug yaptım kanka.
Hey, Niko'nun odasını full yapsana.
İki...
Yağmalasana.
Oğlum yağmalasam mı?
Sandığını kır, içindeki hiçbir şey alma.
Yere atayım.
E, direkt sandığını kır. Her şeyini yere at.
Hatta kanka şu altınlarını alayım.
Yatağını zaten ben kırdım.
Dur altınlarını çalayım. Şaka.
Ve tüm altınlarını da çal.
Şaka şaka geri koyacağım. Videoyu dur. Ha.
Tamam mı? Sonra buraya merdiven koyacağım.
Aha.
Yukarı çıkış yapacağım bir tane. Olabilir mi? Lütfen.
Olur.
Sağ ol.
Senin o damdan yukarıya çıkış, üstüne tuzak kapısı koy ha.
Tamam, öyle yapacağım. Bir saniye.
Dört, dört tahtanı harcaman lazım.
Bir şey olmaz. Benim bir sürü tahtam var zaten. Koydum.
O zaman gel. Kanka nereden çık?
Hem zaten bu sefer böyle yaptığım için e, şey koymam gerek kalmayacak meşale.
Oha kanka bu arada nereden çıkıyoruz bak.
Neresi?
Burası.
Güzel. Orayı kapa. Şey, ben de hemen tahta alacağım. Ha, zaten tahtam varmış, tamam. Tuzak kabası yapacağım bir tane.
Tuzak. Böyle arama yerinden. Tuzak kapısı. Kanka bu arada fazlalıkları bana verebilirsin. Tuzak kapısı ile küçük dizaynlar yaparız.
Aynen.
Bir tanesini bana verebilirsin yani.
Yardımlaşmak için sonuçta bu arada.
Evet. Aa, tuzak kapısı koyulmuyor. Ha, şuraya koyayım.
İşte o yüzden koydum zaten o, ta, o toprağa da.
Bekle, yanlış yaptım.
Neyse ben parkur yapacağım.
Bu elle kırılınca geliyor değil mi?
Ne?
Bu elle kırılınca geliyor değil mi diyecektim, geliyormuş.
Kanka ben bu arada mağara evini geliştirmek için minik dizaynlar yapacağım.
Tamam, bak ne yaptım.
Arkadaşlar biz birazcık gelişip geliyoruz yani odun falan kıracağız, taş kasacağız. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar video like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Unutursanız küseriz. Video atmayız.
<laughs> Evet. Arkadaşlar neyse biz şimdi dışarı yerleşeceğiz. Son halini gösterelim size, zaten video birazcık e, uzun oldu. Bekle, video başladı, video başladı. Tavukçuk ne yapıyor?
Kapı kapıyı açıyorum Emir ya.
Bekle. Dav
Kritik kritik yapmadım değil mi?
Üç, iki buçuk kalbim gitti. E, arkadaşlar Doruk Niko'nun bütün eşyalarını silmiş. Oğlum hangi kodla sildim bu eşyaları?
Oğlum yanlışlıkla sildim. <laughs> Silmeyecektim normalde.
Oha! Bir şey. Ben neden kemik tozuyla büyütmüyorum?
Neyse iyi oldu da. Ee, şimdi Niko arkadaşlar bunu görüp benim tüm eşyalarımı e, silecek. O yüzden ben tüm eşyalarımı hızlıca alayım. Silemesin. En gereksizleri almayacağım. O iki tane yumurta varmış. Bunları kırarım. En gereksizleri silebilirsin Niko.
En gereksizleri almıyor Doruk.
Evet. Ama en gereklileri alıyorum. Bayağı bir gerekli var. Geç şu gereksiz. Ee, bu gereksiz. Tamam. Bunlar gereksiz. Şu ağacı da alayım. Bir ağaç demişim. Kapıyı da alayım.
Kanka ben bu arada yanıma bayağı bir çöp alıp gelmişim.
Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Bütün ne çöp varsa almışım.
Ve hadi kıracağım.
Arkadaşlar bekleyin.
Aga be. Neyse.
Arkadaşlar kanalımıza abone ol. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay demeden önce durun.
Arkadaşlar Niko'nun tüm eşyalarını sildim.
Durun bekleyin. Dur gel sana bir şey göstereceğim bir de.
Geliyorum.
Niko zaten eşyaların silindiğini göremeyecek çünkü ona lavlı bir tuzak hazırladım. Aşağıdan bir çukura düşecek, orada lav var.
Yes. Ama oradan başlayacağım nereden biliyorsun?
Çünkü en son oraya gitmişti de kanka bir uyuyalım gece.
Tamam.
Gece tehlikeli oluyor.
Neyse orayı göstermene gerek yok. Lavlı tuzak yaptın dedin. Neyse görüşürüz, ben gittim.
Bekle arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapın vesaire vesaire. Doruk da çıktı. Görüşürüz. Ve bye bye.
Bye bye.